Merhaba arkadaşlar. Allah ne oluyor ya? Minecraft'a giriyoruz, tamam. Bugün yani benim okuldan arkadaşımın çok istediği bir seriyi yapıyorum. Bu ada. Yani bu ikinci bölüm. Biz ikinci bölümden niye başlıyorsak birinci bölüm yapamadım. Şansa karşı ve ikinci bölüm haritası çıktı. Ada filan çıktı. Ama korkunç evlere filan da yapacağım korkunç ormana. Bu adada hayatta kalma birinci bölüm. Uliti açılsana. Bir dakika geçti ya. Siz burayı ileri sayarsanız ya da ben sonunda bu ablamın hesabı olduğu için karakter kız. Gireceğiz. Yanıma birkaç eşya aldım. Bunlarla hayatta kalmaya çalışacağım. Yani amacım bu adadan tekne yapmadan ve yüzmeden kaçmak. Onu nasıl yapabilirim acaba? Yastık koyuyorum. Ben niye yaratıcı modda kalmışım? Ya Lea karakteri çok çirkin. Neyse. Bu karakter nedir be? Neyse takmayalım. Bu şimdi yeni başlıyoruz. Sanki uçaktan düşmüşüm gibi. Aa. Neredeyim ben? En son uçağa gidiyordum. Olamaz. Issız adaya düşmüşüm. Dur. Hemen köpek balığı gelmeden buraya çıkmalıyım. Olamaz. Karşıda da bir ada bağlanmış. İnek var orada. Olamaz, köpek korktu, neyse düştüm. İnek. Seni benim adaya çekeceğim ben. İnek. İnek kaçma. Ha bak bizim adaya gel. İneği bizim adaya çektim. Ha, vallahi güzel oldu. Şimdi biraz ağaç çekelim. Bu ağaçları büyütelim. Aa, arka balı çıktı. Acaba arka balı katı. İşte ara. Bal yapıp bal yapmaları için şöyle çiçekler çıkartacağım. Bu daha alırsınız artık polen. Ay çok alçaklara çıktı.
Uy. İlk bu küçük ağaçtan başlayalım hayatta kalmaya. Yemeğim de hiç yok ya. Arkadaşlar oyunu biraz zorlaştıralım ama. Normal. Ama örümceklerden korkarım o yüzden. Tamamdır. Artık daha zor. Acıkacağız. Bir saniye. Tamamdır. Artık burada denizde saldıran zombiler yaşıyor. Aa bak. Ver bana salyangoz kabuğunu bana. O ben salyangoz kabuğu benim olacak. Seni yakarım. Oo, bana kafa tutuyorsun. Köpek balıkları bunlar işte. Bu adam doğru ya, çok nefes alıyor. Öldü. Çok az bir canım kaldı. İneksele bir, biraz avlamam gerek. Et lazım. Tavuk. Tavuk. Bunu bana yapamazsın tavuk ya. Bak. Tavuk. Çok bak, gel gel. Dur dur, ben nasıl yapacağımı biliyorum. Tohum çıkartacağım. İşte, gel gel gel. Gel bak seni yerler gel. Orada orada bir tane var. Orada orada bir tane var. Gel gel. Gel gel sarı. Gel Deniz ha. Geber. Et lazımdı. Çiğ çiğ yedim. Bu arada arkadaşlar hile yapıyorum diye düşünmeyin. Birazdan bu odun bu şey biter, kemik tozu.
Evet, crafting table'ımızı yapıp diğer adaya diğer adaya bağlanacağım. Şurada küçük ada var. Bizim ada daha büyük. Bak buradaki adada bizim neyimiz olur? Bir dinlenme alanımız falan. Bak burası evimiz olur. Şurası dinlenme alanımız. Ama orayı nasıl bağlayabiliriz? Bilmiyoruz. Evet. Çok uzamış bu şeker kamışı ya. Kesmeyeceğim, bakalım ne kadar uzayacak. Uy. Arkadaşlar geliyor. Hemen crafting table'da bir tane kılıç ve balta. Burada kılıç yapabiliyorum. Kılıç yaptım. Neyse dayanamıyorum. Mızrak. Üçlü mızrak vereceksin. Ver bana üçlü mızrak. Vermezsen senin işinden geçerim. Nerede o üçlü mızrak? Düştü mü? Bak, bak, bak. Bak. Düşürdü mü? Düşürdü mü? Üçlü mızrak. Üçlü mızrak düşürmedi mi ya? Düşürmemiş. Oy. Geldim. Hihi komut yazdım. Telefon bayağı bir ısınmış. Ateş gibi yanıyor şu an telefon.
Kuşları çiftleştireceğim. Ve bir tane civciv elde edeceğim. Civciv. Şunları da atarsam civciv çıkar mı? Deneyeyim mi şansımı? Çıkmadı. O zaman civciv aldım. Şaka yapıyorum. Desturda! Gel oğlum. Destur destur. Şöyle başka bir nerede? Ee, bu Dotiles kabuğu mu ne bir şey kabuğu işte. Biraz adadan toprak almam lazım. Şöyle. Hiç şans değil. Köpek balıkları her olabilir. Yetişemedim. Oh tamam oldu. Buraya ev yapacağız. Burayı bağladık adayla. Öküzü. Dünyanın en kısa videosu olacak bu. Arkadaşlar ya nereden taş kazabilirim? Şuradan ağaç kıracağım. Balı nasıl alacağız? Kovan havada kalacak ya, yapacak bir şey yok. Az polen topluyor.
Mızraklı mı? Mızrağını ver lan. Mızrağını ver. Olmaz. Nefes al. Vuracak beni. Canım çok az. Atacak vallahi. Fırlatacak bu manyak. Psikopat gerçekten. Arkadaşlar neyse bugünlük bu kadar olsun. Hadi da biraz hayatta kaldım. Ağaç büyüttüm filan. Zombi öldürdüm. Yani çok bir şey olmadı böyle. Devam edecek ama yakında ev yapıp burada kaçacağım. Hatta şuraya kadar gideceğim yani. O yüzden bye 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 bye.